Kanalıma hoş geldiniz. Bu kavanozdan antik bir ev aksesuarı yapacağım ve bu plastik kalıbı da kaidesi olarak kullanacağım. Kaideyi önce harcını hazırlayıp dökeceğim. Bunun için önce yağ sürdüm ve harcı hazırlıyorum. 4 su bardağı kartonpiyer alçısına 2,5 su bardağı kadar su koyuyorum. Boza kıvamına gelecek. Bunu yağladığımız kalıba döküyoruz. Yağlayınca çok kolay çıkıyor alçı. Daha sonra kavanozuma geçiyorum ve kavanozumu ilk katını fırçayla boyadım ve kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra bir gün sonra ikinci katına geçtim. İkinci katı pompon sünger aparatımla boyuyorum. Süngerim ıslaktı. Dokular oluşmasını istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi büyük büyük baloncuklar oluşuyor. İkinci katı da böyle yaptım, kuruttum. Daha sonra dekopaj kağıdımı ön tarafa yapıştıracağım. Dokulu bir çalışma olacak bu. Bunu size anlatacağım. Dokulu yapacağım kısımları belirliyorum ve buralara tutkal sürüp porselen hamuru yapıştıracağım. Siz istediğiniz dekopaj kağıdını seçebilirsiniz ve istediğiniz kısımların kabartabilirsiniz bu porselen hamuruyla. Çiçek tutkalımı sürdüm ve aslanın geldiği kısma bakın, kabartmayı uyguladım. Porselen hamurunu yapıştırdım. Sağ tarafta ağaç vardı. Bu kısma da yine porselen hamuru yapıştırdım. Sol tarafta da antik bir eser var. Orayı da yine 3 boyutlu gibi göstermeye çalıştım. Kenardaki fazlalıkları kesim ve daha sonra tüm yüzeyi yine tutkalla kapatalım. Çünkü tutkal dekopaj kağıdının dayanıklılığını artırıyor. Şimdi silikon kalıbımdan yine porselen hamurumla melekler çıkardım. Bu silikon kalıbını kendim hazırladım ben. Satın almadım. Siz de eğer kendiniz hazırlamak istediğiniz bir böyle motif varsa kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Kavanozun bu geldiği burgu kısmı da bordürle yine kapattım. Silikon kalıbımı kullandım. Bordürü yerleştiriyorum. Kenar kısımlarını meleklerin bu başlarının altına doğru elimdeki bu çöp şişle güzelce yerleştirdim. Yine arka tarafa da aynı şekilde bordürü uyguladım. Ben bu çalışmamda kartonpiyer alçısı kullandım. Neden? Daha önce taş tozu kullanıyordum. Taş tozunun fiyatı arttı. Kartonpiyer alçısının fiyatı 10 lira, kilogram fiyatı. Ben sizler için en uygun maliyetli projeleri üretmeye çalışıyorum.
Şimdi üst tarafa yine böyle bir motif yerleştirmek istedim. Silikon kalıbımdan çıkarttım. Biraz daha yükselmesini istedim. Ve şu an için porselen hamuruyla işim bitti. Kaidemi çıkarttım. Bir yaklaşık 2 saat kadar sonra, 1 saat sonra da kuruyor ancak ben 2 saat beklettim. Daha sonra tekrardan alçımla bir harç hazırladım, az bir miktar. Bununla hem kaideyi kavanoza yapıştıracağım hem de şu anda dokular uyguluyorum. İstediğiniz yerlere antik olacağı için bu aksesuar böyle dokular verdim. Hem eskitme yapacağımız için sonrasında dokular çok işe yarıyor. Daha sonra bunu tüm yapıştırdığım porselen figürleri Alaçatı rengiyle boyadım. Kavanozun da boyamış oldum. Yani kavanoz 3 kat boyanmış oldu Alaçatı rengiyle. Şimdi ben kaidemde bir eksik gördüm. Ön tarafa da motif yerleştirmek istedim. Daha doğrusu kaidenin dört tarafına motifler gelmesinin daha uygun olduğunu düşündüm. Ve yine motiflerimi kalıbımdan çıkararak tutkalımla yapıştırdım. Dört tarafına yapıştırdım bu motifleri. Bu şekilde yerleştirdim. Ve bordürümle de üst tarafına yine yerleştirmeye uygun gördüm. Bu bordürü üst tarafı kapak tarafıyla böyle bir takım yapmak istedim. İstediğiniz yere istediğiniz bordürü, motifleri yerleştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bu şekilde uyguladım. Şimdi artık eskitme işime başladım. Burnt Umber rengiyle Glazing Medium'u karıştırdım. Sürsil tekniği uyguluyorum. Bu teknikte bezi hafif ıslattım. Çok bastırırsanız fazla açılıyor. Ben ilkinde çok bastırmıştım. Bakın tekrardan sürdüm Burnt Umber'ı ve bu sefer çok bastırmadan siliyorum ki renk biraz daha koyu olsun diye. Bu işlemi motiflerin olduğu ve kavanozun tüm resim hariç, ön tarafa yapıştırdığım resim hariç tüm her yerine uyguladım. Sürdüm ve bezle sildim. Dediğim gibi bezi hafif hafif sildim. Çok bastırırsanız renk açık oluyor. Bu sizin tercih. Açık olmasını istiyorsanız bezi hatta ara ara yıkayıp iyice sıkıp tekrardan kullanabilirsiniz. Daha açık oluyor. Bu şekilde silerek gövdemi oluşturdum. Bu arada bu ön tarafa yapıştırdığım dekopaj Resminin etrafına da koyu kahveden hafif renkler, geçişler yaptım. Onun videoya koymayı unutmuşum. Bu şekilde de kenarlarını koyulaştırabilirsiniz ve vernik işlemine başlıyorum. Evet, çalışmam son buldu. Kanalıma abone olup eğer beğendiyseniz videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.